Bodrum Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü ile Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü işbirliğiyle Çiftlik Kadın Yaşam Merkezi bahçesinde Açık Hava Spor Günü etkinliği düzenlendi. Gerçekleştirilen programa Bodrum Belediyesi Başkan Yardımcısı Kanat Hasan Özsert, Belediye Meclis Üyeleri Emel Çakaloğlu ve İdil Ekmekçi, Çiftlik Mahalle Muhtarı Hasan Kocaman'la Çiftlik ve Kızılağaç mahallelerinden çok sayıda kadın katıldı. Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü personeli Neslihan Çat'ın pilates çalışmasıyla başlayan etkinlik, Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü Spor Hizmetleri Bürosu'ndan Gizem Melkonyan'ın yoga çalışmasıyla sona erdi. Bodrum Belediyesi'nden yapılan açıklamada Bodrum Halk Eğitim Merkezi ile yapılan protokol kapsamında Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü organizasyonuyla Çiftlik Kadın Yaşam Merkezi'nde kadınlara ve çocuklara yönelik çeşitli kursların başlatılacağı duyuruldu. Programlara ilişkin detaylarınsa belediyenin web sitesi ve sosyal medya hesaplarından paylaşılacağı belirtildi.
Gökyüzüne doğru uzandım. Burada hem yukarı doğru bir uzama hem de aşağıya doğru bir köklenme yakalıyorum. Derin burnumdan nefes aldım ve tekrar burnumdan nefes verdim.
Yapsın. Yine muhteşem bir gün hep beraberdik.